Abi valla ben bir şey söyleyeyim. Ben bir Kürt seçmeni olarak HDP'nin kapatılıp kapatılmaması bu yargının işi. Ama kardeşim ben bu işte bir şey anlamadım ki. Yüksek Seçim Kurulu'na gidiyor. Diyarbakır'da adam diyor ki bu adamın seçime girmesine hiçbir beis yok. Adam girdiği akşamı sabahleyin İçişleri Bakanı diyor ki bu adam teröre bulaşmış, al. Ya ben anlamadım abi, ona ben cevap vermiyorum. Yani kapatılsın kapatılmasın diye bir şey demiyorum. Bence kapatılmamalı. Ya açmayacaksın.
İstifa etsin.
Buyur. Ya açmayacaksın. Ya kapatmayacaksın ya da açtığın zaman bırakacaksın yapsın. Adama diyorsun gir, hiçbir beis yok. Yüksek Seçim Kurulu dediğin zaman herhalde o ilin, o ilçenin en büyük kıdemli savcı hakimleri. Gir diyor, akşamı İçişleri Bakanı diyor ki yok abi bunu alacaksın kaymadı, öyle bir şey yok. Bence ona cevap vermiyorum abi. O kamuoyunun takdiri.
Bu yapılanlar seçmenin kalbini kırar mı?
Buyur. Ya abi bak ben diyorum ki ben 2002'den beri AK Parti'den başkasına oy vermişsem insan olmayayım. Bir tek İmamoğlu'na da ikinci seçimde niye verdim? Adam 13 bin oyla kazanmış. Ben babamdan hep şeyler gördüm. Zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır. Baktım ki İmamoğlu'na zulmediliyor. Ben ikincide İmamoğlu'na verdim. Allah biliyor ya. Fakat şunu söyleyeyim. Ya abi kırmaz mı ya? Ya bu ülke hepimizin ya. Kürt, Türk abi Allah'ın peygamberi veda hutbesine diyor ki hiçbir beyaz hiçbir siyahtan, hiçbir siyah hiçbir beyazdan üstünlük takvadadır. Hepimiz aynıyız. Hiç kimse hiçbir ırk bir ırktan üstün olamaz. Çünkü Allah'ın peygamberi veda hutbesine aynen öyle diyor ve bu ömür boyu da devam etmeli.
Şimdi abi ben de Kürt'üm şu anda bak. Şimdi ben de Kürt'üm. Şu anda onlar da yani bir yolu şey yapman lazım. Şimdi bugün onlar da Türkiye kurması lazım. Şimdi Türkiye battı mı hepsi batar. Gemi battı mı hepsi batar gider. Bugün Amerika, Fransa, Almanya bugün bizim düşmanımdır. Bunlar ne yapıyor? Türkiye parçalamaya çalışıyorlar. Yani biz parça, İran, Suriye ne yaptılar? Ne ara soktular? Bak çoluk çocuk ne günah vardı öldürüyorsun. Allah Teala bak bize bir mikro verdi. Bak hala biz onu acı çekiyordu. Ben 15 gün yoğun boğuna kaldım. Vallahi Allah'a yalvarıyordum ben. Şimdi bu mikrobu yüzünden bak şeyine onlar zulüm iyi bir şey değil. Allah Teala canı bizi herkese Allah Teala bir dili vermiş. Dil niye vermiş? Kimse onun karşı gelemezsin. Bu şekilde herkes birbirine saygı bir şey yapman lazım abi.
Yani kapatılması yanlış mı olur diyorsun HDP?
Kapatan yanlıştır abi. Ha suçlar varsa şu cezayı çeksin.
Şahsi olarak.
Evet, şahsi kimi suçu var çeksin. Bugün hangi parti olsun. Eğer yanlış yola giderse onun cezasını çeksin. Ben onu karşıyım abi.
Şimdi daha öncesinde de zaten HDP gibi faaliyette bulunan partiler kapatıldı. Kapatılmasına rağmen tekrar buna benzer partiler açıldı.
HDP'nin bana göre, ben bir vatandaş olarak kendi fikrimi, özgür irademi söyleyeceksem, dağdaki PKK'lıların meclisteki temsilcileri. Yani bunu kimse herhalde inkar edemez. Yani bu gözle görülür bir şey. O kadar askerlerimiz şehit oluyor. Ben de askerlik yaptım. Alen açık PKK'yı destekleyecek politikalar uyguluyorlar. Kesinlikle kapatılmalı demiyorum. Çünkü daha önce de kapatıldı. Ama en azından içerisindeki PKK'ya alen açık yardım ve yataklık yapan kişilerin dokunulmazlığı elinden alınıp hukukun önünde adalette yargılanmaları gerekir. Bunu düşünüyorum. PKK'nın da meclisteki partisi olduğunu, yani destekçisi olduğunu inkar edemeyiz. Yani bunu gözle gören hiç kimse diyemez ki yok HDP PKK'yı desteklemiyor diyemez. Çünkü her birinin de dağda fotoğraflarını da gördük yani. Oradaki PKK'lı terör örgütleriyle fotoğraflarını da gördük. Hani bu durumda hani kapatılmamalı, bence kapatılmamalı ama içinin temizlenmesi gerekiyor.
Ya şimdi dediğim gibi görüşler tabii görüşler farklıdır.
Ya çözüm olur mu?
Çözüm olur mu? Aslında bir nebze olur. Niye olur? Zaten HDP kapatılsa HDP'nin oy verenleri dönecek CHP'ye verecek. Bu bir aşikar yani bu bir gerçek. Şimdi orada alternatif var. Yani uzayı keşfetmeye gerek yok. Bu çok basit bir şey aslında. Yani burada spekülasyon oluyor. Yani burada çok provokasyon oluyor. Bu provokasyona dönüyor. Bunu da bilerek yapıyorlar. Zaten HDP seçmeni kapatılsa dönecek CHP'ye verecek, dönecek bilmem İYİ Parti'ye verecek veya XX bir yere verecek. Örnek veriyorum.
Yeni parti kuracaklar.
Ya da yeni bir parti kuracaklar. Alternatif var. Bu sadece provokasyon, onu söyleyeyim. Yani artık insanların bilinçli olması lazım. Ya dünya değişiyor ya. Bir gerçek bu. Dünya değişiyor. Artık bilincinde olmamız lazım diye düşünüyorum yani.
Şimdi HDP'nin kapatılıp kapatılmaması bu sadece siyasi rant için gündeme getirilmiş bir şeydir. Daha önce de yine getirildi. 3-4 ay önce falan. Şimdi ne yaptılar? Bunlar Ankara ve İstanbul'u kaybettikleri gibi ne yaptılar? Diyarbakır, Mardin, Van, doğudaki belediyelere çöktüler. Çünkü bu değirmenlerin, saltanatlarının çarkı dönmesi lazım. Oraya çöktüler. Şimdi ne HDP kapatsın? Ha. Bunların yaptıkları tek şey siyasi iktidarını muhafaza etmek için her türlü yol mübahtır. Bu ona göre hareket ediyor. Yoksa HDP kapatılmış. Zaten yedekte HDP var. Yani kapatılsan olacak, yedekte HDP'leri var. Kapatılmadı. Şu an duruyor. Devam edecekler onunla. Amaçları bunların HDP'nin falan şunun bunun değil.
PKK'ya da zaten en büyük yardım bunların kendisi yaptı. Kendi kendi bakanları, milletvekilleri açılıyor. Oslo'dan alıyor, o şey helikopterler Kandil'den alıyor, Oslo'ya götürüyor. Bunlar bir araya götürüyor. Dolmabahçe'yi hatırlayın. Bunlar kanki değil miydi el ele tutuştuklarında? Bunların amacı PKK'yı veya terörü bitirmek değil.
TRT'ye Öcalan kardeşi çıkarmışlardı.
Öcalan'ı çıkarttılar. Yani Öcalan şeyin bildirisini, Öcalan bildirisini meydanlarda ben mi okuttum? Ya kendileri terörün bitmesini bunlar istemez. Tek istemeyen bunlardı zaten.
Yani şimdi 15 yıl önce evet kapatılmalı derdim. Şu anda kapatılmalı desek ne değişecek ki? Yani HDP'yi kapatsam başka bir parti kurulacak. Değişen bir şey yok. Sadece isim değişiyor. Mesele yani bunun köküne inip zaten yani bunu daha önce ortaya koydular. Siyaset yapsın dediler bunlar. Yani dağda değil de şehirde siyaset yapsınlar dediler. Şu anda kapatırsak tekrar dağa mı çıkacaklar? Yani kapatılması taraftarı değilim. Ama yani kapatılsa zaten isim değişecek. Değişen bir şey yok. HDP yerine DTP olur, ZTP olur. Yani değişir yani.
Çözüm değil diyorsun.
Değil. Kapatmak çözüm değil. Ama siyasi yasak olabilir. O partide görev yapanlar siyasi yasak alması gerekiyor.
Zaten olması olan gereken de o yani.
Yani çünkü suçlu kişidir, şahıs. Onlar ceza almalı ki onlar temizlensin. Temiz olanlar gelsin.
Ya HDP olayı çok geniş açıkçası. O konuda çok bir yorum yapamayacağım ama kapatılmazsa ülkemize ne gibi zararlar olacak? Bunlar çok önemli ama bir taraftan da saldırı var yani ciddi anlamda. Bu anlamda kapatılması iyi olacak yani.
Siyasi görüş olarak HDP'nin kapatılması kapatılması onu beni bağlamıyor. Beni bağlayan ne? Şu anda Ankara'daki, İstanbul'da ve İzmir'de kazandığı belediyeler kimin sayesinde? HDP'nin sayesinde. Ben CHP'liyim. Açık ve net söylüyorum. Ama HDP'nin sayesinde kazandı. Bunu art etmeyelim. HDP kapatılsı kapatması beni bağlamaz. Ama HDP'nin ne derler? Hani Millet Meclisi, millet şeyden iltifaka girmesi gerekir. CHP, İYİ Parti, HDP'nin iltifak girmesi. Girmezse biter. Diyor ki Kılıçdaroğlu kapatılsın istemiyoruz diyor. Akşener istemiyoruz diyor. Ama o zaman ne olacak? Ayazda kalacaklar. Çünkü neden de ben Kürt değilim. Aslını inkar eden köpektir. O da bizim vatandaşımız. Aslını inkar etmiyorum. Onlar da tabii ki kendilerine göre bir yaşam tarzı vardır. Ama şu var ki kapatma konusuna girmiyorum. İltifaka girsin diyorum.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Kapatmak çözüm değil mi demek?
Çözüm değil. Çözüm değil. Adam ne yapar bu sefer? Kim kapattı beni? Bu adam beni dövdü. Ben giderim sana giderim. Şimdi bu AKP bu kapatırsın. CHP'nin ekmeğine yağ sürmüş oluyor. İYİ Parti ekmeğine yağ sürmüş oluyor. O Kürt kime verecek? En yakın adamı kim? CHP, CHP'ye verecek. Kapatılsın mı o zaman? İltifak olursa, iltifak olmasa da kapatılsın. Eğer CHP'ye oy verecekse. Ben CHP'ci olarak şöyle demek istiyorum. Bak CHP'nin de yanlışı çok. Yanlış.
CHP'nin yanlışı da çok. Yanlışı, şöyle bir yanlışı var adamların. Ama bak adamın her konuşması gerçek oluyor. Şöyle bir yanlışı var. Bu benim düşünce tarzım tabii ki. Herkesin düşünce saygım var. Hangi parti olursa olsun. CHP'nin şöyle bir yanlışı var. Seçim, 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 seçim diyor. Sen 8 defa kaybetmişsin. Daha hala niye zorluyorsun? İttifaklarını toparla. Yani demek istediğim şu. Kendi adamlarını toparla. Kabul ediyorum. Bir de şöyle bir şey düşündüm ben. Geçmişte düşündüm böyle bir şey. Şimdi kaç tane parti var sol parti? 50 tane sol parti var varsayalım. Onları başkanlarını topla. De ki CHP dahil tüm partiler kapatılsın. Tek bir parti kuralım. Ne kadar sol parti var. Ne oldu, CHP parçalanıyor. Mesela şimdi diyelim ki Ağaç Partisi. O kadar sol parti kopanmış olsa, Ağaç Partisi gelmiş olsa ne olur? Tek başına iktidara gelir. Ne oluyor? Parçalandığı için gelemiyor. Yani bu atıyor. Kılıçdaroğlu işte seçim seçim diyor. Bir yere varamaz seçimden.